Bir, bir son dakika gelişmesini e, paylaşalım isterseniz.
Tabii. Zafer Partisi.
Cumhurbaşkanı e, Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la bir telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarına yönelik saldırıları, Türkiye-A B D ikili ilişkileri, İsveç'in NATO'ya üyelik süreciyle küresel ve bölgesel meseleler ele alındı. Erdoğan görüşmede Gazze'de yaşanan insanlık dramını bir an önce sona ermesi, e, dur denilmesi gerektiğini, A B D'nin İsrail'e yönelik kayıtsız şartsız desteğini çekmesinin ateşkesi hızlı bir şekilde sağlayabileceğini, hem dünya hem A B D kamuoyunun bu talebi son günlerde daha yüksek sesle dile getirdiğini ve bir an önce bölgede kalıcı ateşkesin sağlanmasının A B D'nin tarihi sorumluluğu olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail saldırılarının derinleşmemesi, derinleşmesi ve uzamasının bölgesel ve küresel olumsuz sonuçları olabileceğini, Türkiye'nin önerdiği garantörlük mekanizmasının kurulması, verilen sözlerin tutulması ve bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bağımsız, egemen, toprak bütünlüğüne sahip başkenti Kudüs olan Filistin Devleti'nin kurulmasının en makul ve kalıcı çözüm olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Biden görüşmesinde F on altı konusu da ele alındı.
Görüşme Biden tarafından istendi.
Tarafından.
Hı, o da önemli.
Evet.
He, Biden, çünkü Biden'ın son dönemdeki açıklamalarıyla da örtüşüyor bu.
Biden görüşmek istemiş. Evet. Son dönemde zaten evet Amerika'dan da e, Amerikan devletinden de İsrail'e yönelik tepkiler artıyor.
Biden çünkü bir arayış içinde. Evet.
Herhalde Netanyahu gidici.
Tabii ben ona biraz farklı bakıyorum.
Öyle anlaşılıyor.
Ha?
Netanyahu ilk gün söyledik.
Netanyahu gidici.
Netanyahu gidecek.
Netanyahu onun için savaşı devam ettirmek istiyor. Belki o konuya gireriz yani parantez olsun
Evet,
Evet.
söylüyorum.
neyse orada evet.
Netanyahu savaşın bittiği gün gider gider.
Gittiği gün.
Hatta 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 kendi kendi devleti yani İsrail onu e, hapse bile atabilir yani.
Zaten Amerika kendi elini öyle temizleyecek.
Savaş bitmeden
O mah mahkemelerinden dolayı.
Ben orada, orada şöyle düşünürüm, onu söyleyeyim de öyle geçer. Belki döneriz tekrar da. Ya bu tamamen Amerika'nın kendi elini temizlemedir. Bu cinayetten, bu katliamdan elini temizleme
tabii.
Hmm,
Tabii.
hikayesidir.
hmm.
Neyse, o da başka.
Bu arada Mossad'ı durdurmuşlar galiba, bir, bir şey vardı. Yine İsrail e, şeyi. E, Netanyahu bir darbeye e, maruz kalabilir.
Her şey olabilir, evet.